SAYILI GÜN çabuk geçer adlı atasözünden haberdar olan sevgili babacığım. <laughs> Yani ben şu bilmem kaç sayılı günü çaresiz bırakır mıyım hiç?
Anlaşıldı. Teyzenle birlikte yaşayacaksın. Müfit ve arkadaşların sana yardım edecek ve bir şekilde idare edeceksin, değil mi? Peki iddiayı yükseltmeye ne dersin?
Benim gözümde hayatı hep başarılarla dolu geçmiş olan sevgili babacığımın acaba görüşmediğimiz süre içerisinde yenilgi bağımlılığı mı gelişti?
Matmazel, şöyle bir atasözü de var. Galiptir bu yolda mağlup der. Sen başarılarına yenilerini ekle, ben seninle ancak gurur duyarım.
<laughs> Yani Mars'a git astronot ol ya da sıradan bir kadın ol demeyeceksen ben seninle her türlü iddiaya varım babacığım.
Hayır kızım, ben sana bir işe gir, bir ay çalış, kovulmamayı başar, sonra ben gelip sana kendi işini kurayım ve bir ev alayım diyorum.
Bir ay sıradan ol diyorsun yani.
Hayır kızım, ben sana hiçbir konuda bir ay istikrar gösteremezsin demek istiyorum.
<laughs> Ben. Tamam hadi ya beceremezsem?
Beceremezsen İzmir'e dönersin Matmazel, şirkette en alt kademeden işe başlarsın. Olur mu?
Babacığım yenilgiler silsilene ikinci halkanı ekleyeceğim.
Peki, anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Hadi bakalım.
Bana tercih ettiğin adama iyi bak Şebnem.
Aa! Bu ne ya? Ağır skandal. Bu ne? Aa! Ya inanamıyorum ya. Ya gerçekten inanamıyorum ya. Gerçekten bu nedir ya? Bu skandal ya.
Yine ne skandalı Şebnem? Sabah sabah ödümü patlattın.
Teyzoş, şu kepazeliğe bir bakar mısın? Şu rezilliğe, şu avamlığa bir bak ya.
Ne olmuş? Selim'den mi söz ediyor Şebnem?
Selim'den söz ediyor teyze. Selim'den söz ediyor, evet. O Rus kadından ve Selim'den ve Özgür'den ve Can'dan söz ediyor teyze. Ya şuna bir bakar mısınız Allah aşkına ya? Yani kepazelikte yeni arayışlar adlı çalışma olsa ancak bu kadar olurdu ya.
Ya sonuçta beni ilgilendiren hiçbir şey yok.
Ah, yani senin bir geçmişin var sonuçta. Asıl beni ilgilendiren hiçbir şey yok. Sen niye bu kadar tepki verdin ki Şebnem? Sonuçta Öküzler Federasyonu'nun genel kurul toplantısı.
Hayır, hayır canım. Ay bana ne? Bu kız salak. Bu kız salak. Bu kadınların hepsi bak. Bak bunların burnunu havaya kaldıran bu kadınlar. Bu kadınlar bunları havaya sokuyor işte. Yani orada <clears throat> üç öküzle sabah kahvaltısı az sonra Net Geo White'da yazacağına My Three Handsome'mış. Ya bunların neresi üç yakışıklı ya? Bunların neresi yakışıklı neresi? Şunların...
Aa Şebnem, yani bir kendine gelir misin lütfen? Bize ne dediğimiz adamlar yüzünden sürekli negatif enerji yayıyorsun yani. Hayır yani bize ne?
Evet. Bize ne?
Tabii canım. Benim de hiç umurumda değil. Hem bu senin için de müthiş bir yaşam deneyimi oluyordur. Yani ilgilenmediğin insanların yaşadıkları hakkında nasıl tepkiler verdiğini böylelikle öğrenmiş oluyorsun.
Hayırdır Müfit abicim? Hayırdır? Yani bugün seni bayağı bir erkek ittifakı şeklinde uyanmış buldum. Hayırdır?
Bize ne diyorlar ama çok kızdılar değil mi Müftü abi?
Hı hı.
Ay yani Rüyacığım sen de... Neyse söylemeyeceğim hadi.
Canım çok şirin.
Küçük daha ondan.
Yani.
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedimin. Ayrılık kesindi filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla.
Hani 5 dakikaya geliyordunuz kızım siz? Ha? Ne oldu?
Ya bir sakin babaların en Don Vito Corleone'si. Yani bir kadın 5 dakika diyorsa eğer onun üzerine 55 dakika daha eklemen gerekiyor. Bunları da ben mi söyleyeceğim sana bu yaştan sonra?
Neyse kızlar hadi güzel bir İstanbul turu yapalım ha? Ne dersiniz?
Ya Tekin amca, eğer izin verirseniz Güneş de gelebilir mi kardeşim?
Ya Kainat, yemin ederim ömrümün törpüsü oldun. Gerçekten ömrümü yedin ya. Ne öyle izin almalar falan. Tabii gelecek değil mi baba?
Evet sen ara yoldan geçerken alalım olur mu? Hadi bakalım.
Babişko kapıyı açar mısın?
Buyurun matmazel. Hadi bakalım geçin.
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Aslında ben böyle şeylere olan ilgimi biraz kaybettim.
Burada öyle çıkmamış tatlım. Senin derin bir sezgi gücün ve duygu derinliğin var. Sen hayatın maddi yönünden ziyade manevi yönüne daha hakimsin.
Evet, aslında öyle ama.
Ama bu yapıya sahip olan her insan gibi çok yaralandın. Artık kendini korumak istiyorsun. Güzel kızım, senin pırlanta gibi bir yüreğin, melek gibi bir ruhun var. Bu dünyada senin gibi daha fazla insan olmalı. Senin gibi olanlar da aldıkları ilk darbede değişmeyi değil, güçlenerek aynı karakterde kalmayı seçmeli. Hayatım boyunca hep işaretleri takip ettim. Ama yanlış yere sürüklendim diyorsun. Eski işaretleri unut. Bugün yeni bir gün. Her başlayan gün yeni bir hayattır. Yeni hayatında sana yol gösterecek yeni işaretleri takip et. Pişman olmayacaksın.
Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama yine de vazgeçmemek lazım. Başlamak lazım yeni bir hayata. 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 Ve beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun
Sevebilir miyim?
Tabii buyurun.
hala?
Ay, sen çok mu güzelsin? Sen çok mu tatlısın? Ay, kıyamam ben sana.
Kısmetini şıp diye söyleyebilirim. Çekelim mi bir niyet?
Yok. Teşekkür ederim, ben inanmıyorum artık. Sağ olun.
Tamam sen inanma. Para da istemem. Bu sefer benden olsun. Hadi kızım. Gel söyleyiver ablanın kısmetini. Gel bakalım.
Düşünüyor musun?
Hoppa. Kalbin ermez aklı. Ö harfinde bir sır saklı. Sen de gelin olacaksın yakında telli duvaklı.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar.
En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedimin. Ayrılık kesindi filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla. Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Yok, hayır, satmayı düşünmüyorum. Hayır, ileride de satmayı düşünmüyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Alaçatı'daki ev mi? Hani duvarları beyaz boyalı. Pencerelerini açtığın zaman odaları deniz kokar.
Evet.
Niye satmıyorsun? Artık oralar çok değerli.
Yani aslında bir kez satmayı düşündüm ama sonra o evi niye yaptırdığım aklıma geldi. Geçmişi hatırladım. Geçmişteki güzel günleri. Sonra işte birden satmaktan vazgeçtim. Bir daha da satmayı hiç düşünmedim, aklıma getirmedim.
Bence yine de bir düşün. Ben geçmişi anımsatan her şeyi çıkartıyorum evimden. İnsan yüklerinden kurtulmalı. Bana iyi geliyor.
Size bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Sor canım.
Siz birbirinizden hoşlanıyor musunuz?
Daha neler?
Yok canım.